Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Serdar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video paylaşmıyorum. Yaklaşık iki üç ay olacak. Video paylaşmama yeminime bu video ile birlikte bu özel günde Provincetown'da bir son vereyim dedim. Bugün Provincetown'da karnaval günü arkadaşlar. Yılın en kalabalık ve belki de en önemli günü bu kasaba için. Herkes farklı kostüm giyecek, birçok kişi, birçok etkinlikler yapılacak. Zaten kasaba tıklım tıklım olacak. Bunu siz de videoda göreceksiniz. Uzun zamandır video paylaşmıyorum arkadaşlar. Sebebi ise şu, yaz sezonu burada başladı ve yoğun bir çalışma temposuna girdim. Son paylaştığım videolarda artık böyle kendime her hafta bir video paylaşma hedefi koymuştum ve artık son paylaştığım videolarda bir anda videoyu çekeyim de bitsin kafasındaydım yani. Alelacele çekmeye çalışıyordum sürekli. Ben de dedim ki kendi kendime böyle olacağına ben bir süre ara vereyim, bir önümü göreyim. Neler yaparım, neler yapabiliyorum ki YouTube'da da az çok bir kitleye ulaştım yani. Çok küçük de olsa ufak bir şeyler başardığımı düşünüyorum. Çünkü sıfırdan bir kanal. Belki şu an yedi yüz elli takipçim var ama yani sonuçta biz de bir şeyler yaptık yani. yedi yüz elliye çıkmak da kolay değil bu piyasada. <laughs> Sıfırdan bin çok zormuş diyorlar. Videoları böyle alelacele çekiyordum. Ben de dedim ki yani gerek yok. Yani biraz ara vereyim, bir önümü göreyim. Daha sonra tekrar başlarım. Kimse YouTube elimden almıyor. <laughs> Veya hiç kimse bir yere gitmiyor. Ki iyi de yapmışım bence. Burada yaz sezonu neredeyse bitti. Boston'a taşınıyorum iki hafta içinde. Yani her şey benim için iyi gidiyor diyebilirim. Bunlarla alakalı detaylı bir video yaparım zaten. Bugün karnaval arkadaşlar ve bugünü size göstermek istedim ve bugünle bir tekrardan YouTube macerama devam edeyim istedim. E, güzel bir gün olacak. Herkes kostüm giyecek. Benim de kostümüm var. Ben de giyeceğim. Görürsünüz zaten. Daha fazla ben bu giriş kısmını uzatmayayım ve şimdi gelin hep birlikte videoya geçelim. Biliyorum beni çok özlediniz. Hi Barbie.
Hi Ken.
How are you?
I'm good. How are you?
Good. Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar yanımda
Merhabalar herkese. Ben Barbie.
ben Deadpool.
Deadpool. <laughs> Deadpool.
Deadpool, Bad Boy. Gerçek Joker benim ama. Gerçek Deadpool benim.
Ben Barbie'yim. Bugün burada karnaval haftası ve biz böyle çeşitli oyuncak kostümleri giyiyoruz.
Evet.
Ve bugün buradaki olay herkesin Hi Ken.
<laughs>
Come on Barbie, let's go party.
Evet.
<laughs> Bugün burada insanlar çeşitli kostümler giyiyorlar ve karnaval haftası. Bu şekilde bir kostüm giymeyi tercih ettim. Hem de Barbie filmi çıktığı için çok fazla Barbie kostümü var ve burada bir Barbie evi var. Birazdan sizlere Serdar orayı da gösterir, videonun içerisine koyar. Orada da bir fotoğraf çekeriz. Bu şekilde
Bu arada sen kimsin?
Ben Kevser Demirtaş.
Soyadın ne?
<laughs>
Ünlü YouTuber siz misiniz?
Çok ünlü olmasak da kendi çapımızda bir şeylerim var.
Kendi çapınızda bir şeyler yapıyorsunuz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Ben çok yakından takip ediyorum sizi de.
Ha, öyle mi? Çok teşekkür ederim efendim.
Evet. Rica ederim. Arkadaşlar bugün Kevser'in de dediği gibi burada bir karnaval haftası var. Karnaval günü. Herkes böyle kostümler giyiniyor. Kevser Barbie olmayı tercih etmiş. Ben Deadpool olmayı tercih ettim. Birçok aynen ar- arkadaki restoranda da bir sürü insanlar var.
Arkamızdaki restoran çok güzel.
Onlar da farklı farklı giyinmişler. Ee, yani Kevser'le de bir kesit almak istedim. Bunu da videoya koyarım. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, bu kadar.
Yok. Alright. See you arkadaşlar. Kevser'le bu kadardı. Barbie.
Hi Barbie.
Thank you. Şöyle biraz gezeyim Z- zaman varken.
Yeah, thank you.
Kevser niye herkes sana kanka iltifat ediyor mu?
Ben de anlamadım neden.
Ama çok güzel olmuşsun gerçekten.
Gerçekten.
Vallahi iyisin yani. Evet, şurada da bir tane abimiz var. Ee, bak Spidey dedi bana. Bak bana, ben Spider-Man değilim abi. Spider-Man değilim abi. üç oldu bu bugün ya. Evet. Burada çalışanlar. Hi. Hi Bruno. Good, how are you? Yeah, <laughs> you look great. Thank you. Şu anda başlamadı bu arada. Burada yürü, yürümeye yer olmayacak. Bakın insanlar burada eee, şeylerini koymuşlar. Oturaklarını koymuşlar. Burada gösteri olurken izleyecekler. Çünkü çok büyük bir gösteri olacak. Yani bu, bu kasabanın en büyük gösterisi. Yaklaşık yüz bin kişi falan oluyormuş bu caddelerde bugün. Eee, öyle duydum yani. Ki inanıyorum da. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Furkan Bey de var. Furkan nasılsın kanka?
Merhaba. İyidir, sen nasılsın Serdar?
İyiyim. Bugün karnaval, ne düşünüyorsun?
Bugün Carnival Day. Bence güzel bir gün. Herkes eğlenceli, herkes kostümlerini giymiş. Ben de melek gibi bir insan olduğum için melek oldum bugün. Yani Good Angel'ım.
Her zaman öylesin. Good Angel'sın.
Evet.
Evet, ne düşünüyorsun P-Town hakkında, karnaval hakkında? Güzel bir gün. Herkes kostüm giydi. Önemli. Ve Provincetown'un arkadaşlar en kalabalık günü bugün.
Evet, bugün en kalabalık, en busy günü Ee, ve şu an herkes çok tatlı tatlı giyinmiş. Herkes geziyor sokaklarda ve süper bir arena şu an.
Aktivite aynen, arena.
Aktivite. Öyle herkes birbirinin fotoğrafını çekiyor. Herkes birbiriyle fotoğraf çekiliyor. Bu şekilde şey oluyor.
Alright, iyi, tamam, teşekkür ediyoruz. Furkan'a da bir- bu arada Furkan'ı hatırlarsınız belki de ehliyet videosundan. Alright, see you.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum videoma katıldığın için.
See you. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kimi bulduk?
Aa, Spider-Man.
Kimi bulduk? Spider-Man, hoş geldin Spider-Man, nasılsın?
Hoş hoş bulduk. İyiyim, sağ ol. Sen Spider-Man dördün çekimlerinden çıktım, direkt buraya geldim.
Nasıl gidiyor, ne var ne yok? Direkt buraya geldin.
De Deadpool kardeşim diye Deadpool kardeşimi ziyarete geldim.
Karnaval var. Hoş geldin kanka.
<laughs>
Valla biz ben de seni bekliyordum açıkçası uzun zamandır.
Çok iyi oldu.
Nasıl gidiyor bu?
Uzun süredir görüşemiyorduk. Biraz dört kolla falan kapıştım. Oradan atladım, buraya geldim. Karnaval varmış.
Biliyorum zaten çok yoğunsun, bu yoğunlukta bize zaman ayırıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Aynen. Rica ederim. Boydan alalım.
Özel olarak getirttik bu arada arkadaşlar Spider-Man'i.
Evet.
Direkt Provincetown valisiyle konuştuk. Özel istek yaptı. Bana
Provincetown'un muhtarı bana mail attı. Ben de dedim tamam, Manhattan'dan fışık fışık ata ata geldim.
mail yoluyla. Manhattan. <laughs>
Pat diye pat deyin uçtum buraya.
İşte hoş geldin.
Zıh diye tak.
Zing.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz katıldığın için. Demek ki ismin neydi bu arada Spider-Man?
Ben teşekkür ediyorum. İsmim Jordi Alba.
Jordi Al.
Bu benim nickname'im.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Kameramanımızı da özel olarak getirdik. Evet. Berkay Bey, ne demek ister?
Burada işimizin başındayız her zaman.
Şimdi her zaman piyasa biliyorsun, gece adamısın, ben sana hep diyorum piyasa adamsın.
Tabii ki de.
Sensin yani.
Bisikletimle piyasamı yaparım her zaman.
Sensin.
Aynen.
Üstüne ben tanımadım.
Teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Şimdi bir tane otelin önüne geldim. Geçen yaz ben burada çalışıyordum zaten. Bazı arkadaşlar belki biliyordur. Bir videomda da paylaşmıştım bu otelin çevresini, otelden bahsetmiştim. O videonun da linkini veya videoyu profilimde bulabilirsiniz. Burada bu karnaval haftası için, karnaval günü için e, insanlar geliyorlar ve e, arabalarını hazırlıyorlar. İşte etkinlik araçlarını hazırlıyorlar. Ancak bu yaz çok araba göremedim ben. Bilmiyorum, göstereceğim size zaten beş altı tane falan var. Belki biraz daha fazla. Geçen yaz bundan üç dört kat daha fazlaydı. <laughs> Şöyle beni çekiyor. Buraya geldim ki size burayı da göstereyim, hem daha dolu bir içerik olsun. Şimdi şöyle bir araba var. Ya bunu süslüyorlar. Burada şu Sirosals yazan bir restoranın ismi yani. Reklamını yapıyor gibiler. Ee, şurada bir araç daha var. Bir de şu ileride birkaç araba var. Şimdi oraya gideceğim. Oraya gittiğimde de o arabaları size göstereceğim. Hadi bakalım oraya geçeyim. Şurada şöyle eğlenceli bir araç var gibi gözüküyor. Aa, şuna bakın. Şöyle bir Deadpool'la birlikte şöyle bir alayım. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve be- videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Elimden geldiğince size bu karnaval gününü göstermeye çalıştım kostümümle birlikte. Bence çok da eğlenceli bir içerik çıktı ortaya çünkü birçok Türk arkadaşımızla da e, karşılaştık. Mesela Berkay'la, Ahmet'le, Kevser'le, Barbie Kevser, Spider Ahmet. Ee, çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Karnavaldan da böyle kesitler almaya çalıştım sizin için. Çok büyük bir karnavaldı.
Yani baya baya kalabalıktı. Ben ilk defa bu kadar kalabalık gördüm kasabayı. E, güzeldi. Her şey çok hoştu. Bir içerik de çıkarmak istedim. Uzun zaman sonra tekrardan geri dönüyorum. Uzun zamandır yoktum. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. Yani bunun üstüne bir şey demek istemiyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın ve beni takipte kalın. Bye.